Küresel ticaret savaşları. Trump buna Asya yüzyılına daha fazla.
Merkez olduğu için dünyanın her yerine, özellikle Batı'ya, Amerika dahil olmak üzere, Avrupa dahil olmak üzere, evet, bütün ihracatın Çin ürünlerini Türkiye üzerinden yapacak.
Londra'ya zaten.
Üretim merkezi olacak.
Ama şu bir gerçek ki küresel ticaret savaşları başladı.
Asıl ticaret savaşı yoktu. Trump'ın gelmesiyle bu savaş başladı. B R I C S'e de katılacağız. Katılacağız. Katıldıktan sonra bu daha da pekişmiş olur.
Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Kıymetli akademisyen yazar Doğan Akdeniz hocamla yine buluştuk. Sizlere güzel bir video çekeceğiz inşallah. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yine buluştuğumuz için de memnunum.
Hocam video... Evet.
Tüm izleyenlere de saygılarımı sunuyorum. Yorum, soru gelmiyor mu hiç? Ben üzülüyorum böyle olunca.
Geliyor, geliyor, geliyor hocam var.
Ki duygusal bir insanım, içime atıyorum. Olmaz yani.
Evet, soru var hocam. Onları ben ayrı videoda soracağım.
Ha, varsa tamam. Peki, özür dilerim.
Ayrı videoda soracağım.
Tamam peki.
Ee, izleyicilerimizin ismini anarak bu arada.
Aa, çok seviniriz.
Tabii yani yorum yapan takipçilerimizin ismini anarak soracağım.
Çok seviniriz. Bekliyoruz, her zaman bekliyoruz.
Bu soru cevap videosunda soracağım ama burada değil. Soru cevap videosu.
Ama soru ve öneri, işte yorum, neyse görüş her zaman bekliyoruz.
Evet. Yazın.
Her zaman.
Her şeyi yazın.
Çok değerli çünkü.
Bak ne yazarlarsa soracağım hocam.
Politolk'un, Politolk'un izleyici kitlesi çok bilinçli.
Evet. Kesinlikle.
O yüzden oradaki sorular, yorumlar çok değerli hakikaten.
Hocam buradan açacağım.
Çok zeki.
Bak ne varsa sana okuyacağım olduğu gibi.
Ben sana inanıyorum. Bir kere dedim, anladım.
Bak olduğu gibi, olduğu gibi okuyacağım. Ve bu videoda tabii farklı bir konu var, önemli bir konu var. Aslında belki de geleceğin en önemli konularından biri küresel ticaret savaşları. Trump buna start verdi. Aldığı kararlarla, alacağı kararlarla, söylemleriyle bu ticaret, küresel ticaret savaşlarına start verdi. Ticaretin, bak bu anlamda bunu bile anmak, hocam hep söyler, ticaretin kuralları vardır, evrenseldir vesaire. Ticareti savaşla yan yana getirmek bile aslında e, büyük bir sıkıntı da ortaya çıkartıyor.
İşte tabiatına aykırı. Ticaretin doğasına aykırı bir şey.
Tabiatına aykırı. Yani ticaretin sıkıntıya düştüğü yerde dünya ticaretinin buradan her ülke etkilenir. E, bizim ülkemizde etkilenir, başka ülkelerde etkilenir. Yani etkilenir. Ya krizi fırsata çevirmek deyimleri var. Bu aralar çok duyuyorum. Hangi krizi fırsata çevireceğiz? Kriz içinde çok büyük sıkıntılar var. Sadece e, şimdi hocam birazdan bahseder. Trump'ın aldığı kararlar ve söylemler kendini ilgilendirmiyor. Bütün dünyayı ilgilendiriyor. Ve oradan da başlayalım hocam. Küresel ticaret savaşları e, başladı mı? Neler oluyor? Buyurun.
Trump'ın söylemlerine baktığımız zaman bu anlamda bir ticari anlamda da e, tabii ki bir savaş artık başladı. Çünkü ek gümrük vergileri koyuyor. Çin'e yüzde onla başlayan, Meksika'ya tam yüzde yirmi beşle devam eden ve Avrupa Birliği ülkelerine dahi e, tehdit eden, e, Kanada'da da tabii Kanada ile ilgili hesaplar daha farklı.
Kanada'ya.
E, şimdi diyor ki Trump, diyor üç yüz milyar dolar bir ticaret açığımız var diyor. Bu ne anlama geliyor? Yani biz alıyoruz, Alıyoruz ama karşılığında sattıklarımıza baktığımız zaman üç yüz milyar dolarlık daha fazla almışız dışarıya. Bu anlamda gebe kalmış ticari anlamda. Amerika üreten, üreten bir ülke mi? Üreten bir ülke. İhracat yapan bir ülke mi? Her alanda yapabilen, yapma kabiliyeti olan bir ülke baktığımız zaman. E, üreten, ihracat yapma kabiliyeti olan bir ülke. E şimdi üç yüz milyar dolar açık veriyorsa bu birçok şeyin temelde yanlış gittiğini gösterir zaten. E, Amerika bu anlamda bugüne kadar sömürü ekonomisine daha ağırlık verdi. Yani orayı çok hesaba katmadı. Ama yeni modern diplomasi anlayışında olan çok kutuplu yeni adil dünya düzeni içerisinde yer almak istiyorsan ticaret birinci sırada ama karşılıklı saygı, adil, karşılıklı fayda odaklı ticaret birinci sırada olmak durumunda. Ticaretle başladı Trump. Trump bize diyor simsar Trump diyorum ben. Niye? Bir şey üretmeyen, sadece arabuluculukla, işte komisyonculukla bir şey üretmeden, emek vermeden, he, o anlayışlı olanlar hani simsar, hani esnaflı tüccar demeyelim.
Ya da haraç kesen.
Çünkü esnaflar çok değerlidir.
Evet.
Tüccarlar da bu işi hakkıyla yapan çok tüccar var. Çok değerli ama simsar, hani simsarın da bu komisyonculuk tarafı işte yani. O yüzden ben simsar Trump diyorum. İşte niye simsar? İşte Grönland toprak parçasını alacağız. Kanada'ya elli birinci eyalet yapacağız. Meksika Körfezi'nin adını Amerika Körfezi değiştireceğiz. Google haritalarda onun adını Meksika Körfezi bundan sonra Amerikan Körfezi olarak göreceksiniz. Ona vergi koyacağız. Buna gümrük tarifesi şu bu. Başladı zaten simsarlık başladı. E, ticaret kafası var. Ama diyor ki artık aptal ülke olmayacağız diyor. Biz Amerika, Çin'den bile otomotiv alıyoruz, tarımsal ürünler alıyoruz. Çin'den bu kadar alım yapmamıza rağmen bizden alım yapmıyorlar diyor. Aynısını Avrupa Birliği ülkeleri için de söylüyor. Bu vardı üç yüz milyar dolar Avrupa Birliği ile olan ticaret için. Yani düşün, Avrupa Birliği'nin savaş ekonomisinde
Avrupa Birliği de bir tehdit etti bu konuda.
tabii tabii işte bu anlamda diyor ki yani biz sizin bu anlamda size karşı üç yüz milyar dolar bir ticaret açığımız var.
Avrupa'da çok yankı uyandı.
Ama siz ne yapıyorsunuz? Biz sizin peşinizden koşturuyoruz. Ukrayna Savaşı'nda peşinizden koşturuyoruz. E, birçok anlamda destek oluyoruz.
NATO, NATO konusunda
NATO konusunda da savunma anlamında çok önemli bir bu savunma e, yatırımınız da yok. E, tamamen Amerika endeksli, Amerika'ya güvenerek bir hareket alanı kabiliyeti oluştu.
Amerika daha çok veriyor. Evet.
Diyor ki bizim diyor otuz altı trilyon dolarlık bir borç yükümüz var şu an diyor. Biz ne dedik seçimler öncesinde? Amerika'nın iç dış borcu çok sıkıntılı ve Trump buna öncelik tanıyacak. Bu açığı ticaretle kapatabileceğini biliyor. Ve otuz altı trilyon borç içinde diyor ki bundan sonra diyor koyacağımız Avrupa Birliği ülkeleri dahil vergilerle, gümrük tarifelerine ekleyeceğimiz vergilerle biraz olacak diyor. Öyle eskisi gibi Amerika'da gibi bir düşünceniz varsa elveda Amerika, merhaba vergiler dedi. Yani yeni vergilere B R I C S ülkelerine de e, hazırlıklı olun dedi. B R I C S üyesinden çıkanlar var, Filipinler var.
Evet.
Ondan sonra Panama, kuşak, kuşak, ya B R I C S, işte kuşak yol projesi anlamı.
Panama var. Yani kuşak yoldan çıkanlar diyelim. Kuşak yoldan çıkanlar diyelim. Panama, İtalya
İtalya, İtalya zaten biliyoruz.
en başta çıkanlar.
Evet, yani nedir? Bu yine Amerika'nın baskısı bu anlamda ilk sırada yer alıyor.
Panama için evet özellikle öyle.
E, tabii ya bakılırsa.
Buna kadar varmış durumda. Hatta Çin ve Meksika'ya da Amerika uyuşturucu satmaktan vazgeçmiyor. Bir devlet, yani Çin devleti, Meksika devleti, ya bir devlet başka bir devlete uyuşturucu nasıl satsın ya zaten? Çok büyük bir itham, ağır bir itham. Trump artık işi evet, Çin'e karşı çok e, yükseltti.
Özellikle Çin'e karşı.
Hatta bu Ukrayna meselesinde de Ukrayna'nın değerli madenlerine, topraklarına dahi göz diken bir Trump'tan bahsediyoruz. Ukrayna özellikle.
Onun öyle bir açıklaması var hocam.
Var.
Geçenlerde yaptı. Yani dedi ki Ukrayna'nın dedi hani yeraltı madenleri var zengin. Bize bunları versin, biz de Ukrayna'yı savunalım dedi.
E tabii yani ya diyor ki bu saatten sonra Amerika'nın çıkarları doğrultusunda, ekonomik çıkarları, ticaret çıkarları neyse o yönde hareket edilecek.
Hareket edeceğiz.
Bunun dışında herhangi bir tavıra izin vermeyeceğim diyor. Yani o yüzden işte aptal ülke olmayacağız. Tamam. Ya Asya Pasifik'ten Çin'le ilgili falan ama Avrupa Birliği yani bu anlamda dirsek temasında olan, değil mi? Birlikte hareket eden ülkeler için dahi bunu söyleyebiliyor. Ukrayna'da mesela Ukrayna'nın arkasında duran Rusya Savaşı'nda. Ve buna paralel diyor ki Putin'le Putin'le diyor biz bir görüşeceğiz ve olumlu sonuçlar alacağımızı düşünüyorum. Bu Ukrayna Savaşı dahil olmak üzere. Yani Amerika'nın menfaatleri her neyi gerektiriyorsa Putin'le görüşüp bir müzakere edip sonuç almak mı?
Putin de bekliyor bu arada. Çok sessiz bu arada.
Onda da varım diyor. Yani kapalı değil. Ya biz Putin'le anlaşabiliriz diyor. Avrupa ile benim ya da o bu benim umurumda bile değil diyor. Benim ya Çin Xi Jinping'i, Çin devlet başı çok sevdiğini söyledi mesela Trump.
Hı, vardı evet.
Böyle sempatik bir şey. Niye? Ya diyor ki ticareti yapalım. Amerika'nın menfaatleri dahilinde. Ben otururum masaya, herkesle konuşurum, gereğini yaparım diyor. Tamam işte tam bir e, bu anlamda tüccar kafası bu işte bak yani.
Evet.
Tamamen tüccarlık yapıyor. Kendi ana mesleğini bir devlet yönetirken ortaya koymuş oluyor. E, Panama ile ilgili de oradaki kriterleri yerine getirmediği için Panama, Panama kanalına ilişkin o tekrar geri alacağını söyledi zaten. Biliyorsun bununla ilgili. Çok önemli stratejik hamleler bakıldığı zaman. Çünkü hakikaten artık uçak gemilerini gönder Körfez'e. Yok işte oradan Tayvan'a, şuraya buraya. İşte oradaki kaosla, kışkırtmayla şunla bununla Amerikan kuvvetli, oradaki piyadelerle şunla bununla bayağı bir yatırım yap ekonomik anlamda. Orada terör bayilikleri aç, terör bayilikleri üzerinden oraya bir kaos ortamı oluştur.
Gemilerin maliyeti çok yüksek.
Bunların hepsi, hepsi ekonomik olarak çok büyük maliyet.
Gemilerin maliyetleri çok yüksek. Söylenmişti yani.
Yani bu sömürü ekonomisine bakıyor. Ortamı sömürdüm ettim. Bunun getirisi kaç yılda nedir? Bilanço okuyor çünkü. Amerikan bilançosu açtı okuyor önüne. Ama öteki, öteki yandan diyor benim Amerikan firmalarım var kuvvetli. Gıdadan tut, inşaata kadar her alanda var. Her alanda üretim kabiliyetimiz var. Geniş ürün yelpazesiyle ve kaliteli ürün üretim anlamında. Bunu ihraç edebiliriz dünyanın her yerine. Böyle gücümüz var. Bu güçle anlık biz bu ticari açığı, bu dengesizliği dengeye dönüştürebiliriz, lehimize dönüştürebiliriz diyor. Ama sömürü ekonomisinin girdisi çıktısı süreçleri, ekonomik yatırımları, dönüşleri çok uzun süreç. Ve artık işlerliğini gün geçtikçe kaybediyor ve kaybetmeye de mahkum bir anlayış bu.
Böyle de devam ediyor.
Tabii böyle devam ediyor.
Hocam peki e, şimdi Trump böyle bir şey yapıyor ama karşı tarafta Çin var. Şimdi Çin'in başlattığı bir ticari yeni model var. Bu ticari model içinde büyük ticaret yolları var. E, büyük kuruluşlar var. Bankalar var. Devletler var. E, uluslararası oluşumlar var. BRICS gibi vesaire, Şangay gibi birçok şey sayabiliriz. Şimdi bu bağlamda değerlendirdiğinde Asya yüzyılına, Asya yüzyılı dersek, Asya yüzyılına kafa tutabilir mi Trump daha fazla?
Bu anlayışla kafa tutamaz ama kendileri adına, Amerika adına şöyle bir anlayış var.
Orayı da biraz değerlendirebiliriz.
Zararın neresinden dönersen kârdır anlayışı var.
Gerektiğinde o zaman hemen geri vites yapıp anlaşacak.
Ya ticarete, şimdi ticaretin içerisine girip ticari odaklı bir tavır içerisinde bulunmak doğru bir başlangıçtır. Ama etik dışı bir ticaret hiçbir devam niteliğindedir, yanlış bir politikadır. Ee, ama bu yanlıştan da dönecek, dönmek zorunda. Nasıl ki ticarete yöneldi, bunun doğru olduğunu gördü ama etik dışı ticareti, adil olmayan, saygılı, karşılıklı saygı içermeyen ticaretin de yanlış olduğunu görecek. Çünkü bu ticaret açıklar, açık, işte sadece A B ülkeleri üç yüz milyar dolar, genelde otuz altı trilyon dolarlık borç falan. Bunlar da işte adil olmayan ticaret ve sömürü ekonomisinin getirileri ticareti karşılıklı fayda odaklı. Ticaret bir alışveriştir. Alışverişin iki tarafı da kazançlı olmak durumundadır. Yani birine, şimdi ha, tabii ki en adil bir ticaret.
Çin bunu yapıyor mu hocam? Nerelerde mesela Afrika'da falan diyor.
Afrika dünyanın her yerinde, özellikle Soğuk Savaş sonrası komşu ülkelerden başlayan, hatta ilk iki ilişkilerini Soğuk Savaş döneminden sonrası Pakistan'la Gwadar Limanı üzerinden, dünyanın en büyük üçüncü ticaret limanı olan Gwadar Limanı üzerinden Pakistan'la önemli bir ticaret işbirliğini imza atarak ve Pakistan'da en az, hatta belki de daha fazla Çin'den kazanımın olduğu bir süreç başlatarak dünyanın böyle bir yumuşak politika, yumuşak güç uygulayarak önemli sempatisini kazanan ve oradaki o dinamo taşı etkisinin her geçen günde devam ettiğini, devam gör, gördüğümüzü devam ettiren bir Çin var. Açık, strateji açık, üretimi açık, karşılıklı işbirliği açık olan her ülkeyle de aslında Çin o iki ilişkiyi kuruyor. Ama önce ne yapıyor? Hibeyle, teşvikle, hatta bu stratejiyle yapıyor.
Yeni bir yol kuruyor hocam değil mi? Afrika'da e, bu, Burun, Burundi'den yeni bir yol, Tanzanya.
Evet, Burundi'den yeni bir, evet Tanzanya çok önemli bir, e, orada önemli enerji, mesela enerji yönelik olan lojistik şeyini orada süreçleri hızlandırmış olacak. Çin enerjiye de çok önem veriyor. Hep yatırım yapıyor, farkında mısın? Bundan sonraki on yılların, yüz yılların yatırımını yapıyor bu ticaret yollarıyla. Çünkü diyor ki kaynak var mı? Var. Bu kaynağı çıkartabilecek teknoloji var mı? Var. Kimde var? Çin'de var mı? Var. E, bu yollarla, biz bu yolları koyduğumuz zaman bu kaynakları ve bu kaynakların çıkarımlarını yaparak e, tabii ki kazanmaz mı yani kendi?
O ülkelere de kazandırıyor ama.
E sonuçta bu ticaret yolları bizim ülkemizden de geçiyor. Biz kazanmayacağız mı? Kazanacağız.
Evet, Türkiye için de hocam biliyorsun Çin, e, Türkiye bizim için doğal ortaktır diyor. Doğal ortak. Diğerlerinden farklı görüyor.
Kesinlikle. Çünkü zaten e, Çin bu Kuşak Yol projesiyle Pekin'den kendi üretim modelini, üretim ağını Türkiye'ye, merkez, dünyanın merkezini bizim topraklarımıza yığacak, yapacak. Bunu işte otomotiv firmalarla yapmaya başladı. İkinci otomotiv firması geliyor. Bunlar tesadüf değil. Ve buradan merkez olduğu için dünyanın her yerine, özellikle Batı'ya, Amerika dahil olmak üzere, Avrupa dahil olmak üzere, evet, bütün ihracatın Çin ürünlerini Türkiye üzerinden yapacak.
Londra'ya gidiyor zaten.
Üretim merkezi olacak. Bu bizim için istihdam anlamına geliyor mu? Her anlamda. Çok değerli kazanımlar anlamına geliyor mu? E, çok önemli işler altına. Çünkü oradaki oluşacak olan, e, açığa çıkacak olan katma değer ülkemize vergisel anlamda, istihdam anlamında, üretim anlamında, ekonomik kazanım anlamında, refah anlamında ve o zenginliklerin olduğu ortamda zaten terörden ve birçok olumsuzluktan da bahsedemeyiz zaten. Çünkü zenginlik var. Çin bu yatırımları yapıyor çünkü gerçekten biz ortağız yani. Doğal ortağız Çin. Bütün o stratejiler, bütün bu ticaret yolları, özellikle Kuşak Yol projesi bunu gösteriyor zaten bize. B R I C S'e de katılacağız. Katılacağız. Katıldıktan sonra bu daha da pekişmiş olacak. Çok net.
Daha da pekişmiş olacak.
Tabii ki.
Hocam e, ağzına sağlık. Çok teşekkür ederiz. Çok da güzel bir özet geçtin.
Ben teşekkür ederim.
Ama şu bir gerçek ki küresel ticaret savaşları başladı.
Tabii.
Ha, bu küresel ticaret savaşlarına Trump istediği kadar vergiler veya diğer efendim işte Suudi Arabistan'a haraç gibi altı yüz milyar alayım onu biz bir trilyona tamamlarız gibi söylemler olsa da aslında Çin'in başlattığı o adil e, düzen, ticari düzen, kazan kazan politikası, modern diplomasisi daha etkili hale gelecek diyorsunuz.
Aslında ticaret savaşı yoktu. Trump'ın gelmesiyle bu savaş başladı. Aslında e, saygıyla karşılıklı adalet duygusu içerisinde bir Asya Pasifik'ten yükselen bir ticari anlayış vardı. Dünyaya hakim ol- olmasını beklenen, istenilen. Ama Trump bu oyunu bozmaya çalışıyor. Doğru bir hamle, ticaret hamlesi ama etik dışı bir ticaret, yanlış bir hamle.
Ama ne kadar direnecek göreceğiz.
Direnemez. Bu, bu oyunun dışında kalır. Böyle giderse. Ama e, Trump da bu adil ticaretin içerisinde zamanla diz çökecek, yer almak durumunda kalacak. Yoksa bu açıkları kapatamaz.
Evet, teşekkür ederiz hocam.
Şöyle.
Ağzına sağlık. Evet sevgili izleyenler, bizden bu haftalık bu kadar. Doğan Hoca'ya soru cevap videosu yapacağız. O sorduğunuz soruları kendisine yönelteceğim. Siz de bu videonun altına Doğan Hocama sormamı istediğiniz sorular varsa ne olursa olsun yazın. Ben Doğan Hocama net bir şekilde soracağım. Doğan Hocam özellikle Asya konusu, Çin konusu, e, Kuşak Yol Projesi vesaire bu konularda çok uzman bir kişi. Biz de sağ olsun zaman zaman e, her zaman bilgisine başvuruyoruz. Aynı zamanda buradan bir defa daha söyleyelim. Bazen yazıyorlar hocam. E, Doğan Hoca ile ben hala bilmeyenler var çünkü izlemiyor. Televizyon izlemeyen çok kişi var hocam.
Olabilir, evet, tabii ki.
E, çarşamba günleri e, yirmi iki sıfır sıfırda hocamla birlikte Lider Haber'de oluyoruz. Pazar günleri de Ulusal Kanal'da e, yirmi bir otuzda yine canlı yayında oluyoruz.
Her çarşamba, her pazar evet birlikteyiz.
Bilginiz olsun. Evet, onu da söyleyelim.
Bekleriz vaktiniz olursa memnun, memnuniyet duyarız tabii ki.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.